Hadi. Roblox nedir?
Nedir?
Roblox.
Dur, hatırladım. Roblox nedir?
Roblox.
Roblox nedir? Nasıl dayak yenir? Nasıl dayak yenir? Annenizden öğrenebilirsiniz ama ben size öğretebilirim.
Nasıl oynaması gerektiğini ben size öğretebilirim. Nasıl dayak yenilmesini öğretemem tabii ki de. Bu arada benim baştan bin yirmi beş T L'm olmuş. T L'm.
Tele.
T L hatta bin iki yüz elli liram olmuş.
Tele.
Bu kadar hızlı nasıl para kazandım ya ben? Dur o zaman hemen şuradaki dropperlere. Bu arada bu oyun bende Türkçe domates ekleyici mesela bak. Domates, domates, domates diyor.
Domates.
Sonra e, bak çaylak açtı dedi.
Şöyle kaçtı.
Açmışım. Sonra güçlendirici huni iki bin. iki bin paramız yok ama tabii. <laughs> Hefe. <laughs>
Arkadaşlar top, em, toprak neden ağladı? Ağlama numarası yaptı. Biliyor musunuz siz?
Çünkü tabii ki de parası yok. <laughs> Param yok. Bu oyunu ben daha önce oynamıştım sayın seyirciler. Ve o oyunda da şeyde e, böyle çok fazla her şeyim vardı, tamam mı? Ama işte kaydetmemişim, ne yapmışım falan öyle.
Bu arada arkadaşlar ben Toprak çok fazla video izleyemiyor. Çünkü e,
Çok fazla video izleyemiyor ne demek ya. Video çekemedim. Birkaç e, haf yani bir hafta falan video çekemedim.
video evet.
Neden seyirciler? Çünkü e, hesaba şey oldu. E, şey engelledi beni. Hesabımı kapattı YouTube. Ama sonradan tekrar verdi. E, sonra da ne oldu? E, işte tekrar geldim karşınızda, huzurlarınızda, huzurlarınıza geldim. Ve böylelikle de size söz veriyorum ki bu e, sadece iki haftaya özel, bir dakika, iki haftaya özel kaç e, şey olacak.
Ne olacak? Daha fazla, daha hızlı video gelmesini sağlamaya çalışacağım. Gelemezse de kusuruma bakmayın. Ee, kusuruma bakmayın. Ne diyebilirim? <laughs> Bu arada sesim güzel geliyordur umarım. Çünkü yeni bir kulaklık deniyorum. Bu arada güçlendirici huniyi de aldık. Ee, yeni kulaklığı deniyorum. O yüzden sesim geliyor gelmiyor olabilir. Bluetooth'lu bir kulaklık. Yine tabletimden oluyor herhalde. Ama o cızırtılar varsa e, şeylere, yorumlara yazın. Ben bazen kendi videolarımı izlemeyeceğim, izlemiyorum. O yüzden farkında da olamıyorum. E, bu arada tekrardan yok ya da şöyle bir şey söyleyeyim. Aklımdan bir şey geçti de yok dedim. E, şöyle bir şey söyleyeyim. E, benim yeni bir kanal açtım. Ben yeni bir kanal açtım. Ee, onun ismi de Toprak Aras Özdemir. Kendi ismim. Ee, ama ismini de değiştirebilirim. Mavi Don da olabilir. Çünkü onu arkadaşlarımla birlikte yapacağım. Ee, kanal çekeceğiz. O yüzden yani daha iyi olabilir. Ona da abone olursanız çok seviniriz.
Arkadaşlar.
Takip ediyorsunuz beni. Ona da abone olun. Şimdi e, ya şöyle bulacaksınız. E, Toprak Aras Özdemir diye bulacaksınız ya da Mavi Don diye bulacaksınız. Ama bence şöyle bulacaksınız. Sadece e, üç gün için e, ismi Toprak Aras Özdemir diye kalacak. Sizin daha iyi bulabilmeniz için. E, ve sonradan da Mavi Don diyerek değiştirebilirim ismini. Yani aa ben buna abone olmadım ki neden bu benim aboneliğimde demeyin. Tamam mı?
Arkadaşlar benim ayağım yara oldu çok kötü. Hem de babam yaptı.
Oo ne kadar kötü. Bu arada üç bin dokuz yüz dört bin paramız olmuş ben konuşurken. Ya bu arada biz sürekli basacak mıyız? Hatırladığım kadarıyla bir tane şef alıyorduk buraya. Nasıl alıyorduk hatırlayamıyorum ama. Aa tam da dört bin. Ya. Öf. Ana geçemedim. Geçeceğim ama. Ha, geçtim.
No.
Çünkü benim boyum küçük. Küçük benim boyum küçücük küçücük küçücük.
Senin boyun büyük büyük olsun.
Tamam. Arkadaşlar yani sayın seyirciler, niye arkadaşlar dedim ya. Sayın seyirciler. Ee, bir arkadaşım bana Robux verecek. Ee, o yüzden bir de ben bir şeyle anlaşma yaptım.
E, bir kanalla değil be. E, bir ne denir? Roblox, Roblox oyun üreticisiyle, üreticileriyle anlaşma yaptım. Eğer onlar da Roblox'ta e, şey yaparsa, oyun yaparsa ben de onların videosunu sürekli çekeceğim. Yani yeni gelen güncellemeleri falan yapacağım. Onlar da benim reklamımı yapacak. Öyle bir anlaşma yaptık. <clears throat> Ee, yani siz de onlara girin lütfen. Ee, bu arada ben benim arkadaşım bana şey verecek. Rob, Robux. kırk Robux verecek veya elli Robux verecek. kırk elli Robux civarında verecek. Ee, öyle ben de işte yirmi beşini üstüme harcayacağım. yirmi beşini de e, arkadaşlarımın
Toprak.
yani e, şeylere, oyunlara harcayacağım. Anladınız mı? Ya da şöyle bir oylama yapayım. Hepsini kıyafete mi harcayayım yoksa hepsini oyuna mı harcayayım? Bunu söyleyin bakalım.
Kıyafete.
Evet sayın seyirciler, yedi bin yüz param oldu. Ee, şimdi bunu çift huniye harcayacağım altı binle. bir bini de duvarlara harcayacağım. Ee, hemen de bitti ya. bin yüz param kaldı. Tezgah değil de. Aa, tezgah kuralım, müşteri de gelecek. Ama ben şey istiyorum. Buraya şef. Şef. Giriş altı yüz mü? Girişe ne de? Çin restoranı mı yapıyoruz? Yok artık ya. Topla topla. Oh paralar paralar. Oh oh. Oh. Teşekkürler. Şef Tony çok mu işe yaradı? Hiç bilemiyorum. Ne? Kaliteli hamur tabanı.
Bugün de altı verdi.
Hmm. Güzel.
Bugün de altı verdi.
Şunları şuradan hemen alalım, satalım. Al sat al. Ay, al sat al sat al sat.
Bugün de altı
Buyurun al sat al sat. Al sat ne?
verdi.
<laughs>
Söyle.
Ve şimdi reklamlar. dokuz sıfır dokuz altı E'nin fabrikası fabrikasına gelin. Orada çok güzel pizzalar üretilmekte. Bakın, hiç el değmeden özenle satılır. Her şeyi makinelerimiz yapar. Makinelerimiz kendilerini yedi yirmi dört temizler.
Anne.
Anne şuna bak.
Ve o parayı da kazandığı parayı da Toprak Aras Özdemir hamur işlerine, yani sizin beğenmeniz için hamurlarının kalitesi için yapar.
Kayıyor düşün. Ben de
Gelin ve Toprak Aras'ın yani sıfır dokuz A sıfır iki E'nin fabrikasına, oradan çok güzel ama çok güzel e, şeyler e, şeyler demem kötü oldu ama
ben bu bölgede bu patates tamam. Hadi gidelim artık.
pizzalar alabilirsiniz. Çok teşekkür ederiz.
Çok kalmayın.
sıfır dokuz A sıfır iki E'nin iş yeri.
Evimize taşıdım.
altı bin para oldu. altı bin altı yüz yirmi beş yani.
Hı? Olacak.
yedi bin para oldu. Evet sayın seyirciler, tam sekiz bin para oldu ve bununla da kaliteli hamur tabanını yapıyoruz.
Ablacığım.
Alıyoruz ve sıfır param kalıyor.
Zaten kayabiliyorsun.
Şimdi ben ne aldım?
Zaten kayabiliyorsun.
<gasps> Aa, kare bir şey geldi, gördünüz mü?
Zaten kayabiliyorsun. Zaten kayabiliyorsun.
O kaç para veriyor bakalım? yüz yirmi beş veriyor yine. Çünkü onu satmamışım, başka bir şeydi.
Kar savaşı.
Anam sarı geldi taban.
Tamam, herkes uyusun.
Şunu elli mi? elli mi verdi, beş yüz mü verdi? Bilemiyorum.
Bilemiyorum.
<laughs> Yaprak da orada mı bilemiyorum diyor.
Bilemiyorum.
<laughs> Evet.
Hem de çok değişik.
Aldık. yirmi üç bin.
Bilemiyorum.
Daha demin söylediğim yirmi üç bin değildi.
Hayır.
iki bin üç yüzdü ama şimdi iki bin dokuz yüz oldu.
Hadi kayın kayın kayın. Evet. Kardeşim beleni takman lazım. Bak kardeşim. Hmm. Çileklerimizi giydirelim mi? Böyle böyle. Herkes çilekli bak burada. Anne beden yapıyor.
Bak birden para, birden para, birden para.
Toprak midem açlıkta midem bulanıyor.
<laughs>
İşte bir şey oldu mu? Yok olmadı. Tek. Sen senin ayağını yer mi diye bakayım. Otur. Ayağı. Ben elinden tutuyorum. Ha.
Kardeşim de paten kayıyor. Ay ay ay.
Benim mücevherim neden?
Düşecektim. Tam da yakaladım. Abadım. Şöyle kırayım. Ben de seni giydireceğim. Ve e, e. Giydiriyorum. Giydir. Giydir giydir, nasıl giydireceksin acaba? Hmm, tak. Hmm, tak. Hmm, tak. Evet. Ay ay. <laughs> Ay ay ay. <laughs> Az kalsın beyin kanaması geçirecekti. Ama yine de doktora götürüyorum beyin kanaması geçirmeden. Şu an beyin kanaması geçiriliyor. İmdat, imdat, imdat. Doktor yok mu? Ne? Doktor mu? Hemen geliyor. Kimin kolu acıyor? Benim. Hmm. Kolunuzu açın. Açtık. Başka kim? Sıradaki. Ben beyin kanaması geçiriyorum.
yüz yetmiş beş.
Çok acıyor. Ya bakalım bakalım ilk önce. Heh, bir şey olmuş. Evet. Siz yapmaya devam edin. Sen yüzüstü yap. Siz kardeş misiniz? Evet. Saçlarım böyle dağılmış da, onu da dağılmış da. Saçlarınız da aynı da. Bunlar da ikiz kardeşler. Ya bize ikiz kardeşler demeyin. Uzaklaştı. Öyle bunu deyince kaçıyorlar da. Ah. Ne? Öğretmenim. Efendim. Öğretmenim. Efendim, efendim.
Neden hep efendim diyorsunuz? Çünkü çünkü çünkü. Sen sen öyle öyle dedin dedin. Tamam tamam demeyeceğim bir daha bir daha bir daha bir daha.